Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Tunus işinde kullanabileceğiniz bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Modelimiz oldukça güzel, zarif, yapımı çok kolay ve her türlü kıyafette, battaniyede kullanabileceğiniz bir model. Şöyle yakından bakın. Şimdi modelimizi uygulamak için yeni bir başlangıç hazırladım. Modelimizi çift ilmekler üzerinden hazırladığımız için ilmek sayımızın çift olması gerekiyor. Şişimin üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane ilmek aldım. Küçük bir başlangıç yaptım hızlı bir şekilde anlatabilmek için. Şimdi ilk önce kenar ilmeğimi tek olarak alıyorum. Her zaman olduğu gibi kenarın düzgün durması için bu gerekli. İki ilmeği beraber alıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Bu ilmek ve diğer iki ilmekle beraber üçünü beraber alacağız. Şu şekilde üç ilmek. Bir zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç ilmek. Zincir çekiyorum. Birinci ilmeğimiz bu ilmek, iki ve üç. Üçünü beraber alıyoruz. Bir zincir çektim. Üçünü beraber alıyorum. Bir zincir çektim. Üçünü beraber alıyorum. Bir zincir çektim. Şimdi iki iki. Buradan başlangıcımızı yaparken zaten birinci ilmekte şişimizin, tığımızın üzerinde ilmeğimiz var. İlk ilmeği atlıyoruz. Şuradaki boşluktan bir ilmek alıyorum. Diğer ilmeğimi yukarıdan buraya batıyorum. İlmeğimi aldım. Bir boşluktan alıyorum. Bir de bakın şu ikili görünen ilmeğin üzerinde ilmek var. Buradan ilmeğimi çıkarıyorum. Bir boşluktan, bir yukarıdan, bir boşluktan şu iki ipimi takip ediyorum. Üzerindeki ipin altından geçiyorum.
Boşluktan, üzerinden, boşluktan, üzerinden alıyorum en son ve kenar ilmeğimi şu şekilde iki kat ipin arasından geçerek ilmeğimi aldım. Önce bir, sonra iki, bir zincir çekiyorum. Üçlü. Bir zincir çekiyorum. Bakın bir, iki. Şu şekilde bunu da sayıyoruz üç. Üçünü beraber alıyorum. Bir zincir, üçünü beraber alıyorum. Bir zincir, üçünü beraber alıyorum. Bu şekilde kapatmalarımızı hep bu şekilde yapacağız. Kenarlarda iki ilmek bıraktım, kenarın daha düzgün durması için. Bir zincir, iki, iki şeklinde topluyorum. Tekrar ilmeğimizi alalım. Önce boşluktan alıyorum. Sonra şu iki ipimin tepesini takip ediyorum. Bakın buradaki ipin altından geçiyorum. Bir boşluktan, bir tepedeki ipin altından. Bir boşluktan, şuradan net şöyle tuttuğumuzda görünmüyor aldığımız ip ama şöyle tuttuğumuzda bakın şu kısımlardan ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Boşluktan, tepesinden, boşluktan, tepesinden, tepesinden. Kenar ilmeğim bu. İlk ilmeğimi boşluktan çıkardığım için son ilmeğimi de tepeden alıyorum ve kenar ilmeğimi sonda bu şekilde alarak bir, iki zincir çekiyorum. Üçlü üçlü, bir, üçlü, zincir, üçlü, zincir, bir, iki, üç ilmeğimizi beraber, zincir, üç ilmeğimi beraber, zincir, üç ilmeğimi beraber. Sonda iki iki alıyorum. Bu şekilde modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Şurada fazla yaptım. Daha net görünmesi için modelimin yaklaştırıyorum size.
Arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Emin olun çok yumuşacık ve çok kolay ilerleyen bir model. Eminim siz de beğeneceksiniz. Modeli denemeden önce küçük bir parçayla, örgünüze başlamadan önce küçük bir parçayla deneme yaparsanız hem modeli daha çabuk kavrar hem de modelin güzelliğini o şekilde anlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.